Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Dogs'ta çekim işlemleri nasıl yapılır bir ona göz atalım. OKX'e nasıl çekeriz arkadaşlar, onlardan bahsedeceğim. Dogs uygulamasına girdik arkadaşlar Telegram'ın içinden. Karşımıza bu ekran geldi. Daha sonra Deposit to Exchange diyorum. Burada arkadaşlar Exchange ve Wallet in Telegram var. Telegram cüzdana da atabiliyorsunuz buradan ama en temizi borsaya atmak, hazır listelenen borsalara diye düşünüyorum. Exchange'lerde Continue diyorum. OKX ve Bybit var arkadaşlar. Ben OKX'i kullanıyorum. Bybit'i kullanmıyorum. Ama genel olarak mantığı aynı zaten. OKX'ten Send Here diyorum arkadaşlar. Burada OKX hesabım var mı diyor. Eğer OKX hesabınız yoksa açıklama kısmında link var arkadaşlar. Oradan da giriş yapabilirsiniz. Yes, I have diyorum ben arkadaşlar. 3 tane sekme var. Şu an OKX UID'yi gireceğiz. Dogs'un deposit adresine gireceğiz ve demoyu gireceğiz, memo'yu gireceğiz arkadaşlar. Şimdi OKX uygulamasına geliyorum. Burada varlıklarıma geliyorsunuz arkadaşlar. Yatır kısmına basıyorsunuz. Kripto yatır diyoruz. Buradan Dogs'u aratıyoruz. Dogs ton ağında arkadaşlar. Sadece ton ağında şu an onu açıyoruz. Burada bakın yatırma adresi var. Yatırma adresini kopyaladım. Geldim. Deposit adrese bunu yapıştırdım arkadaşlar. Ardından memo için burada bakın comment numarası veriyor. Bunu alıyorsunuz. Yeniden geldim. Memo'ya da bunu yapıştırdım. OKX UID de şöyle OKX'teki ID'miz arkadaşlar. Onun için de şöyle profile geleceğiz. Şurada profile basıyorsunuz. Bakın şuraya bastım. Burada OKX UID numaram var arkadaşlar. Bunu da kopyalıyorsunuz. Yeniden Dogs'a geldik. OKX UID'de bunu da yapıştırdık arkadaşlar. Şu an her tarafı doldurmuş olduk ve ardından send'e basıyorsunuz. Burada en son hani her şeyiniz doğru mu? KYC'niz yapıldı mı diyor OKX'te. Benim KYC'm hazır zaten, aktif olarak kullanıyorum. Confirm diyorum arkadaşlar. Şu an 20 Ağustos'ta listelenmeye hazırlıyor arkadaşlar. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Şu an beklemede kalacağız. Bu Notcoin'de de böyle olmuştu. Notcoin'de de Binance'a çekmiştik. Listelendiği zaman gözükmüştü arkadaşlar. O yüzden şu an hani çektiğiniz niye borsada gözükmüyor diye çok böyle şeylere kapılmayın, olumsuzluklara. 20 Ağustos'ta büyük ihtimalle cüzdanlarımızda görmüş olacağız. Hepinize iyi kazançlar arkadaşlar.
Telefonda değilsin değil mi?